Türkiye'den giren arkadaşlar soruyorlar değil mi? Neden bu kadar evlerin ağaçları, bu kadar imkan var? Niye şuraya bir kiraz ek, bir dut ağacı ek, bir kiraz niye ekmiyorlar bunlar ya? Eksene şuraya falan değil mi? Sorarlar böyle. İki şey soruyorlar. Bir bunu, bir de niye sokaklar boş? Bu insanlar nerede? E salak mı adam akşama kadar on iki saat çalışmış, bir de çıkıp burada işte yürüyüş yapıyor. beş dakika gidip kitabını okuyup uyuyacak. Sabah altıda işe. Niye e, meyve ağacı ekmek yasak Seda?
Yani böceklenme falan olur.
Böceklenme. Yani bir tam bir yasa yok aslında. E, ama böyle bir gelenek var. Herkes o geleneğe uyuyor. Yani şey değil. E, tam bir yasa yok. Ama işte ne olur? E, arı gelir, efendim çekirge gelir, böcek gelir, komşuya zarar verirsin diye kimse ekmiyor. Yani hep böyle süs ağaçları.
Güzel kokular ama.
He?
Mis gibi kokuyor.
Kokular çok güzel değil mi?